Götürek de acın ölmüş fukaraya.
Getir de fukaraya ver.
Bu da onun nasibi olsun.
Malatya'nın Arapgir ilçesi Sinikli Mahallesi mevkiinde yaşanan olayda gölette avlanan Akın Bilal Akkoç, kıyıdaki dağlık bölgede bir kedinin kendilerini izlediğini fark etti. Kedinin aç olduğunu düşünen Akkoç, yakaladığı balığı kediye verdi.
Bak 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 nasıl bekliyor bak. Tamam oğlum, getir bir tane balığı. İstersen seni alam götüren buradan. Bunu aldıysan. Al. Tamam sen ye balığını hadi. Hadi al da götür. Öbür gelişimde sana gene balık getireceğim.
O anların cep telefonu kamerasına yansıdığı olayda bir süredir açlık çektiği değerlendirilen kedi ise balığı alarak bölgeden uzaklaştı.